Hadi gelin sizlerle beraber tam ölçü çok güzel bir pastacı kreması yapalım. Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pastalarınızda ve tatlılarınızda kullanabileceğiniz nefis bir pastacı kreması yapacağız. Öncelikle malzemelerimiz şöyle: 1 yemek kaşığı tereyağım, 1 paket vanilyam, 1 yemek kaşığı mısır nişastası, buğday nişastası da olur, 2 yemek kaşığı unum, 3 yemek kaşığı şekerim var ve 2 bardak sütüm var. Bir tane de yumurta kullanacağız. Bu kadar. Öncelikle tencereme şöyle 1 yemek kaşığı nişastamı aldım. 2 yemek kaşığı unum, 3 yemek kaşığı şekerim, 1. bardak sütüm, 2. bardak sütüm ve bir tane yumurtayı kıralım içerisine. Kırmadan önce şunları en son ocaktan aldıktan sonra ekleyeceğim. Şöyle. Bir tane de yumurtamı ekledim. Tüm malzemeleri güzelce karıştırıyoruz ocağın üzerine almadan önce. Yeteri kadar karıştı. Şöyle ocağın üzerine alıyorum, altını açıyorum. Ve pastacı kremamız olana kadar, ta ki katılaşana kadar hiç bırakmıyoruz çırpmayı. Kaynamaya başladıktan sonra zaten 1-2 dakika içerisinde pastacı kremamız hazır olmuş olacak. Bu kadar pratik, basit ve tam ölçü bir tariftir. Gönül rahatlığıyla bu tarifi yapabilirsiniz. Pastacı kremam katılaşmaya başladı. Bu arada ben hiç çevirmeyi bırakmadım.
Dahalık fokur fokur etmiyor. Göz göz olmadı yani. Ta ki o vakite kadar çevirmeye devam. Şöyle kıvamını göstereyim size. Pastacı kremam hazır şu an. Çok güzel oldu. Dediğim gibi ölçüleri istediğiniz gibi çoğaltabilirsiniz. Şekerini ben 3 kaşık kullandım ölçüme göre. Siz damak tadınıza göre ekleyebilir veya azaltabilirsiniz. Pastacı kremamı ocaktan alıyorum. İçerisine şöyle bir paket vanilya ekliyorum. Sonrasında bir yemek kaşığı tereyağımı ekliyorum. Ve karıştırmaya başlıyorum tereyağı eriyene kadar. Hatta ben bunu tek elle biraz zor yapıyorum. Karıştırayım, sonra tekrar buluşalım arkadaşlar. Şu an pastacı kremam hazır. Gönül rahatlığıyla bütün tatlı ve pastalarınızda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tam ölçü güzel bir tariftir. Eğer pastacı kremamı beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.